O gün Sude'nin yıllardır görmediği arkadaşını ziyarete gidecektik. Ama eli boş gitmek hiç hoş olmazdı. Bu yüzden gidip bir ev hediyesi aldık ve güzelce ev hediyesine bir paket yaptık. Sonra da yola koyulduk. Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Fakat bir türlü gideceğimiz yeri bulamıyorduk. Çünkü yolları karıştırmıştık. Derken Sude bana galiba burası Mert gideceğimiz yer dedi. Fakat Sude evleri karıştırmıştı. Başkasının evine gidiyorduk ve Sude'nin bundan haberi yoktu. Sude bak, eminsin değil mi? Saatlerdir beni dolaştırıp duruyorsun. Burası arkadaşının evi değil mi?
Evet Mert, eminim herhalde. Neyse neyse boş ver, kapıyı çalalım. Beklemekten ağaç oldu.
İyi tamam, hadi o zaman çalalım kapıyı.
Merhaba, hoş geldiniz. Siz de kimsiniz? Neyse, ben de sizi bekliyordum. Hadi içeri geçin, hadi yürüyün yürüyün.
Sude, arkadaşın gerçekten çok garip biriymiş.
Canım arkadaşlarım, sizi çok özledim. Hele seni çok ayrı özledim. Gel sana bir sarılayım.
Aa, canım yanıyor ya. Bırakır mısın? Tamam, bu kadar sevgi gösterisi yeter ya. Sude arkadaşım birazcık çatlak herhalde.
Vallahi bu arkadaşımın tipi de değişmiş, özellikleri de değişmiş. Neyse ama çok samimi değil mi?
Evet Sude, birazcık fazla samimi sanki. Ay e, şey, biz acıktık, uzun yoldan geldik. Bize biraz bir şeyler getirir misin?
Aa, doğru söylüyorsun. Senin karnın açtır. Senin de canın yiyecek içecek bir şeyler istiyordur. Ben şimdi size gideyim. Çok güzel yiyecek içecekler getireyim.
Sude arkadaşın gerçekten ruh hastası galiba. Ben hiç hoşlanmadım, haberin olsun yani.
Mert sen de benim bütün arkadaşlarımı tuhaf buluyorsun. Yani neyi var arkadaşımın? Gayet de samimi.
Ha, ne demezsin.
Merhaba arkadaşlar. Size güzel güzel şeyler getirdim. Al bakalım, sana sandviç getirdim. Kendi ellerimle yaptım güzelim. Sana da kola getirdim. Gel hadi birlikte içelim. Ne dersin?
Yok. Yok, ben seninle birlikte içmek istemiyorum.
İyi, iyi hadi için o zaman.
Kendim içeyim. Kola için teşekkür ederim Sude'nin arkadaşı.
Önemli değil.
Ya bu kadar yakın olmasak olur mu? Neyse kolayı içeyim.
<laughs>
Aa, bu da ne böyle? Kolamın içinde böcek var resmen. Ey, bu ne?
Ne oldu? Beğenemedin mi? Ben her gün böcekli kola içiyorum. İzle bak nasıl içeceğim.
Ay, iğrenç.
Oh yarasın yarasın. Vitamini kabuğunda. Hadi gel birlikte içelim.
Ay, içmeyeceğim ben bunu.
O zaman sen tek başına içeceksin, yoksa seni mahvederim.
Aa, aa.
Güzelim, hani senin karnın açtı. Hadi sen de ekmek aranı ye hadi.
Hı, tamam yiyorum.
Lezzetli lezzetli. Hı?
Aa, bu ne böyle?
Evet.
Ekmeğimin içinden büsbüyük bir tane çivi çıktı.
Nesi var? En azından demir eksikliğine iyi geliyor çivi. Ben her gün dört beş tane çivi yiyorum. Sizin de yemeniz lazım. Bu sağlık sağlık. Al kızım, ısır ısır şunu. Isır, sinirlendirme beni. Isır. Afiyet olsun. Yakışıklım. Hadi gel birlikte yiyelim.
Ay, yok yok yok, lütfen lütfen ben almayayım.
Bir ucundan sen, bir ucundan ben. Bana bak, yiyeceksin diyorum.
Aa.
Isır şundan bir tane. Şimdi de birazcık.
Ay İğrenç bu kız ya.
Ay bu benim midemi bozdu. Hemen geliyorum.
Ay Sude bu kız manyak. Bu senin ne biçim bir arkadaşın ya?
Vallahi Mert doğruya doğru. Bu benim arkadaşım ama beni gerçekten korkutmaya başladı.
Ben bu kızı hiç çözemedim. Bu kızı çözmem lazım. Ne yapacağım biliyor musun? Aa bak şurada bir çanta var. Bu çantasını alayım. Çantasını karıştırayım da bu kız hakkında biraz bilgim olsun ya. Çünkü bu beni korkutmaya başladı. Neyse bakayım çantasında ne var? Aa bu da ne böyle? Çantanın içinden testere çıktı. İnanamıyorum.
Başka ne var? Başka ne var?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bu kızın testeresi olduğuna göre başka tuhaf şeyler çıkarsa hiç şaşırmam. Başka ne var biliyor musun? Ay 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 yılan. Ay bu kızın çantasında niye yılan var ya? Allah'ım yarabbim. Bakayım başka ne var? Aa, ay kopmuş el var. Sude bu kız gerçekten manyak.
<gasps> Bunlar da ne böyle ya? Bu kız gerçekten psikopat.
Psikopat mı? Senin annen psikopat, tamam mı? Bir dakika bir dakika. Siz benim çantamı mı karıştırdınız?
Ee,
Çantamı karıştırdığınızda çok sevindim. Beni daha iyi tanıyabildiniz. Neyse, beni bu kadar iyi tanımışken hep birlikte oyun oynamaya ne dersiniz?
Aa, tamam ya oyun oynayalım da benden biraz uzak dur ya. Böyle oyun oynanmaz. Ee, ne oynayalım biliyor musun? Evcilik oyunu oynayalım mı?
Evcilik mi? Hayır, evcilik oynamayalım. Senin başka fikrin var mı?
ee, şey, doktorculuk oynayabiliriz.
Iy, doktorculuk mu? Karı mısınız lan siz? Böyle oyunlar oynamayacağız. Ne oynayacağız biliyor musunuz? Savaş oyunu.
Aa, savaş oyunu mu? Aa, tamam savaş oyunu oynayalım. O zaman ne oynayalım biliyor musunuz? Yastık savaşı.
Evet, gerçek savaş oynayalım.
Iy, siz neden bahsediyorsunuz ya? Böyle saçma sapan oyunlar oynayamayız. Ne oynayacağız biliyor musunuz? Sizinle birlikte savaş oyunu oynayacağız. Ama gerçek savaş. Seni böyle tutacağım, seni de böyle tutacağım.
Aa.
Birlikte oynayacağız. Ne dersiniz?
Ya saçma sapan oyunlar oynamaya başladın iyice sen de ha.
Ne dedin, ne dedin? Sen benimle oyun oynamak istemiyor musun yoksa?
Aa, sen beni yanlış anladın canım. Biz seninle oynamak istiyoruz. Ee, ne yapalım biliyor musun? Sude biz kalkanlarımızı aşağıdan alalım. Ee, sen de burada otur tamam mı? Hemen geleceğiz.
Tamam.
Gel Sude gel. Kaç kaç Sude kaç.
Hemen gelin, tamam mı? Sizi bekliyorum.
Sude bana bak. Bu senin arkadaşın gerçekten kaçık tamam mı? Senin arkadaşın ayıp olacak falan diye senin yanında duruyorum ama bu konuda çok fazla artık ya. Yeter. Ben gideceğim ya. Ben gitmek istiyorum bu evden.
Mert gerçekten haklısın. Ben de burada durmak istemiyorum. Bu benim en yakın arkadaşım Fadime değil. Çok değişmiş. Hatta psikopatlaşmış bile.
Sen de burada durmak istemiyorsun madem ben de burada durmak istemiyorum. O zaman ne yapacağız biliyor musun? Gidiyoruz Sude. Hadi yürü.
Dur Mert, Fadime arıyor.
İyi de Fadime yukarıda değil mi? Niye arıyor ki?
Bilmiyorum ki Mert, dur bir açayım.
Alo arkadaşlar, neredesiniz? Kaç saattir sizi bekliyorum. Niye gelmediniz?
Oh! Oh! Sude!
Ee Mert, Fadime bize niye Gelmediğimizi soruyor. Bir dakika, o zaman biz Fadime'nin evinde değilsek kimin evindeyiz?
Vallahi ben de bilmiyorum Sude ama bir saniye ya. Fadime bizi aradıysa yukarıdaki kız da kim? Sude biz kimin evindeyiz ya? Ne yapacağız biz? Bir manyağın evindeyiz. Ben sana demiştim. Yanlış adrese gidiyorsun, yolları karıştırıyorsun diye yüz kez demiştim. Ama beni dinlemedin. Başkasının evine geldik. Hem de geldiğimiz kişi bir manyak.
Mert benim suçum ne ya? Benim B on iki eksikliğim var. Ne yapabilirim?
Ah Sude ah, hiç et yemiyorsun, o yüzden kafan çalışmıyor, tamam mı? Neyse, ne yapmamız lazım biliyor musun? Bizim buradan kaçmamız lazım. Çünkü geldiğimiz kişi manyak. Tamam, ne yapıyoruz biliyor musun? Hiç kimseye bir şey demeden hemen gidiyoruz ve evden kaçıyoruz, tamam mı? Hadi yürü gidelim.
Hey sen bana vurma. Hayır vuracağım. Hayır vurma. <laughs> Ay çok eğlenceli bir oyun. Arkadaşlarım gelse de onlarla oynasam.
Sude şuna bak ya, manyağa bak, kendi kendine oyun oynuyor.
Evet.
Bu iyice deli. Neyse hadi gidelim kızım.
Hey siz! Arkadaşlar! Arkadaşlar! Oyun oynayalım, oyun oynayalım, oyun oynayalım.
Ay ben çok korkuyorum.
Vallahi ben de çok korkuyorum da korktuğunu belli etme yoksa seni çiğ çiğ yer. Ee şey artık bizim gitmemiz lazım, tamam mı? Sonra oyun oynarız.
Ne? Gitmeniz mi lazım? Ee, ee, hayır gidemezsiniz. Giderseniz sizi çiğ çiğ yerim.
Yok yok, zaten gitmeyecektik. Annemizden bir iki saatliğine izin aldık.
Evet izin aldık ya, biz sana şaka yaptık ya. Hadi oyun oynayalım, ne oynayacağız? Ee, savaş oyunu oynayalım. Tamam gel Sude, biz şurada oynayalım, sen de burada tek başına oyna, tamam mı? Hadi gel.
Bekleyin, ben de sizinle oynayacağım. Ama önce evin kapısını kilitlemeliyim ki arkadaşlarım bu evden gitmesin. <laughs> Ya ben çok zekiyim ya. Kendimi çok seviyorum. Tamamdır, kapıyı kilitledim. Anahtarı da şöyle cepleyeyim. Arkadaşlar, kılıcı nerenize batırmamı istersiniz?
Ya biz kılıç yerine başka mı bir şey oynasak acaba?
Ay!
Çünkü kılıç tehlikeli gibi gözüküyor.
Madem öyle istiyorsun yakışıklı, tamam bunlarla oynamayız.
Oh.
O zaman film izlemeye ne dersiniz? Korku filmi. Ver bakalım şu kumandayı. En korkunç filmi açıyorum. <laughs> Bakın bakın, cinli bir film. <laughs> Çok komik. Bu çok korkunç geldi bana. Bana sarılır mısın yakışıklı? Beni koru.
Sude biz yandık valla. Ne yapmamız lazım biliyor musun? Bunun uyuması lazım. Onun uykusunu getirmemiz lazım. Sürekli esnedi bunun uykusu gelsin. Ondan sonra uyuduğunda da anahtarlarını alıp kaçalım. Tamam mı? Nasıl fikir? Ee, sana sarılayım da uykun gelsin.
O zaman esneyim. Esnemek bulaşıcıdır. Sen de esne.
Aa, benim de çok uykum geldi.
Benim de uykumu getirdiniz ya. Yakışıklı kolunu uzat da bir kolun üzerinde birazcık kestireyim.
Mert Mert uyudu galiba. Hadi şu anahtarları al da kaçalım.
Tamam tamam alıyorum, merak etme. Hemen şunu cebinden anahtarları alayım. Aa aldım valla. Sude şimdi daha büyük bir problemimiz var. Benim kolumun üstünde uyuyor. Kolumu çekmem lazım ama eğer çekersem uyanır.
Mert biraz sessiz ol ya. Kızı uyandıracaksın.
Baksana şunu ya. Borazan gibi ötüyor. Top patlasa uyanmaz bu. Neyse ne yapacağım biliyor musun? Yavaşça kolumu çekeceğim. Aa çekemiyorum ki, çok sıkı tutmuş. Sude yardım et bana. Hadi çek çek çek. Aa. Ha, tamam çektik. Hadi gidelim buradan.
Mert hadi gidelim ama biraz sessiz olmamız lazım.
Tamam merak etme, sessizce kapıyı Açıyorum ama merak etme ya, şuna baksana, horozan gibi oluyor, hayatta uyanmaz. Top patlasa uyanmaz o.
Hı? Hı? Bu ses de ne ya? Arkadaşlarım nerede? Arkadaşlarım nerede? Onları takip etmem lazım. Arkadaşlarım!
Oh Mert, çok şükür kurtulduk o psikopattan.
Tamam hadi gidelim artık buradan.
Durun durun. Nereye gidiyorsunuz? Artık siz benim arkadaşımsınız. Sizi bırakamam. Hey siz beş bin like atmazsanız sizi de mahvederim, anladınız mı? beş bin like atın ki ikincisini çekelim. Neyse hadi görüşürüz. Hoşça kalın.